Merhabalar arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Serap Hoca. Ee, bugün sizlerle beraber yazım kurallarını tekrar edeceğiz. Yazım kuralları arkadaşlar her zaman karşımıza çıkan bir konudur. Şimdi ben buraya madde madde zaten tahtanıza hazırladım. Tekrar ederek gidelim. Birincisi arkadaşlar yazım kurallarında büyük harflerin kullanımı. Büyük harfleri biz nerelerde kullanıyoruz? Sürekli söylüyoruz. İnsan isim ve soy isimleri büyük harfle başlar diyoruz. Mustafa Kemal Atatürk derken, Yunus Emre derken, Musa Çelik derken, mesela ben kendi ismimi paylaşayım, Serap Çoban derken ne yapıyoruz? Büyük harf kullanıyoruz. Sonra mesela diyoruz ki arkadaşlar özel isime denk gelen her şey büyük harfle başlar. Peki neler özel isime denk gelir? Mesela e, şehir isimlerimiz, ülke isimlerimiz, gazete isimleri, gezegen isimleri, işte hayvanlara verilen özel isimler, insanların isimleridir. Bunların hepsi özel isme tekamül eder arkadaşlar. Mesela Ankara ili, il ilçe isimleri nasıl yazılır dersek. Ankara ili, Polatlı ilçesi, Karapınar köyü. Özel isime denk gelen isimleri arkadaşlar büyük harfle yazıyoruz. İl küçük, Polatlı büyük, ilçesi küçük, Karapınar büyük, köyü küçük şeklinde yazılır. Yani il, ilçe isimlerinin kendileri büyük ama il, ilçesi ve köyü yazarken küçük harf kullanılır. Sonra arkadaşlar mahalle, sokak ve bulvar isimleri her iki harfi de büyük harfle başlar. Gazi Mahallesi derken, Cumhuriyet Meydanı derken, Kızılay Meydanı derken, işte Gül Sokak derken, apartman isimlerinde mesela işte İnci Apartmanı diyoruz değil mi? Hepsinde büyük harf kullanıyoruz. Bölge isimleri gençler. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Marmara bölgesi hepsinde ne yapıyoruz? Her iki harfinin de, her iki sözcüğümün de baş harfi büyük kullanılır. Kıtalarda arkadaşlar Avrupa kıtası derken, Asya kıtası derken Avrupa ve Asya büyük, kıtaları küçük. Buraya dikkat ediyoruz. Avrupa, Asya büyük, kıta sözcüğü küçük. Bakın bölge büyük yazılır ama kıta sözcüğünde kıtanın ismi büyük, kıta sözcüğü küçük yazılır. Sonra gazetelerde arkadaşlar gazete ve dergi isimleri, işte Milliyet Gazetesi, Hürriyet Gazetesi derken Milliyet büyük, gazetesi küçük. Dergi, Tempo dergisi diyor mesela. Tempo nasıl benim adım Serap'sa bu derginin adı da Tempo'ymuş. O zaman o da ona özgü. Tempo büyük, dergisi küçük. Burada arkadaşlar bir yıldızımız var. Diyoruz ki resmi gazete. Resmi gazete özel tüzüklerin, kanunların basılı bir gazete olduğu için sadece resmi gazetenin her ikisi de büyük harfle yazılır. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sonra en çok karşımıza çıkan yazım kurallarında en çok karşımıza çıkanlardan birisi.
İşte Van kedisi, Maraş dondurması, İngiliz anahtarı, Antep fıstığı derken. Şimdi arkadaşlar mantık şu gençler. Van bir şehir ismidir değil mi? Özel isime tekamül ediyor. O zaman özel isime tekamül eden her şeyi büyük yazıyorum. Van büyük, Maraş büyük, işte İngiliz büyük, Antep büyük. Ama tür isme tekamül edenleri de nasıl yazacağım? Küçük yazıyorum. Van kedisi, Maraş dondurması, İngiliz anahtarı, Antep fıstığı. Ekleyebiliriz daha bir sürü şey. Mesela Japon gülü derler. Japon büyük, gülü küçüktür. Sonra arkadaşlar e, hanım, bey yani ünvan sözcükleri. Ahmet Bey derken, Ayşe Hanım derken, İnci Hanım derken ya da birinin ünvanıysa Kemal Paşa ya da Paşa Kemal, Doktor Ali, işte öğretmen Serap derken saygı sözcükleri ve ünvan sözcükleri her zaman büyük harfle başlar. Geldik buraya. Bu da çok karıştırılanlardan biridir arkadaşlar. Akrabalık bildiren sözcükler. Teyze, amca, dayı, hala. Diyor ki sana eğer özel isimden sonra akrabalık bildiren bir sözcük varsa, yani akrabalık ilişkisi anlamında kullanılıyorsa o zaman akrabalık bildiren sözcük küçük yazılır. Ama isimden önce geliyorsa, artık o kişinin lakabı olmuşsa büyük yazılır. Yani tekrar ediyorum, diyoruz ki akrabalık bildiren sözcükler eğer ise özel isimden sonra geliyorsa küçük, özel isimden önce geliyorsa büyük. Mesela diyor ki akşam Ayşe teyzeme çay içmeye gideceğiz. Ayşe teyze, bakın akrabalık bildiren sözcük Ayşe isminden sonra geldiği için küçük. Ama diyor ki o kadar yardımsever bir kadın ki bütün mahallenin işte Ayşe teyzesi, bu akrabalık bildiriyor. Yani onun lakabı olmuş artık, akrabalık anlamında değil. Mesela ne deriz? Herkes bilir, Orhan Baba deriz değil mi? Müslüm Baba deriz mesela. Bizim babamız mı? Hayır. Ama ne? Artık onların lakabı olduğu için her ikisi de büyük harfle başlar. Şerife Bacı. Değil mi? Artık meşhur olmuş akrabalık, onun lakabı akrabalık ilişkisi anlamındaki bacı değil. Tekrar ediyorum, akrabalık ilişkisi anlamındaysa küçük, lakap anlamındaysa büyük yazıyoruz arkadaşlar. Sonra geldik buraya V ve ile'nin yazımı. V ve ile'yi kullanırken arkadaşlar V ve ile her zaman küçük harfle başlar. Sadece V ve ile'de bütün sözcükler büyük harfle başladığı zaman V'yi nasıl yazarız? Büyük. Diğer türlü her şartta V ya da ile varsa iki sözcüğü birbirine bağlayan, o zaman küçük yazılır. Buna dikkat ediyoruz. Geldik buraya arkadaşlar. Kuzey, güney, doğu, batı, yer yön bildiren sözcükler. Diyor ki Kuzey Anadolu, yer yön bildiren sözcükler eğer önde yer alıyorsa o zaman her ikisi de büyük yazılır. Ama kuzey, güney, doğu, batı tamlama şeklindeyse ve ikinci sözcük olarak yer alıyorsa küçük yazılır. Kuzey Anadolu demiş mesela, Güney Anadolu demiş. O zaman nasıl yazarım Güney Anadolu'yu? Anadolu'nun önünde değil mi yer bildiren sözcüğüm? Onun için bu şekilde yazarım. Ama Anadolu'nun güneyi deseydi, Anadolu'nun güneyi deseydik, yani tekrar ediyorum, yer yön bildiren sözcüğüm eğer birinci sözcükte yer alıyorsa büyük harfle yazıyoruz. Her ikisini de yer yön bildiren sözcüğüm eğer ikinci sözcük olarak kullanılıyorsa, yani bir tamlama şeklindeyse o zaman küçük harfle yazıyoruz. Ara sözler güneybatı, kuzeydoğu gibi ara yönler de arkadaşlar her zaman küçük harfle yazılır. Sonra hitap sözcükleri. Sayın Bakanım, sevgili arkadaşlar, değerli öğretmenlerim derken her iki sözcüğü de büyük harfle başlatıyoruz. Özel günler. Milli olabilir, dini olabilir, hiç fark etmez. Cumhuriyet Bayramı derken her ikisi de büyük. İşte Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diyoruz mesela, değil mi? Ee, Kurban Bayramı derken, Ramazan Bayramı derken, işte Anneler Günü, Öğretmenler Günü diyoruz. Mesela özel kandil günleri, işte ne diyoruz? Miraç kandili diyoruz mesela. Özel günler her zaman her ikisi de büyük harfle başlar. Sonra geldik buraya arkadaşlar. Mesela gün ve ay sözcükleri. yirmi yedi Mart Cuma günü. Gün ve ay sözcüklerinin önünde eğer rakam varsa o zaman büyük harfle başlanır. Hem ay hem gün. Ama rakam kullanılmamışsa önünde o zaman küçük harfle başlanır. Mesela diyoruz ki okullar işte on üç Eylül e, Pazartesi günü derken on üç Eylül Pazartesi günü tarih vermiş değil mi? Ayın ve günün önünde tarih vermiş. O zaman ne yapıyorum? Büyük harf kullanıyorum. Ama şöyle deseydi, okullar Eylül'de açılacak. Önünde bir tarih var mı? Rakam var mı? Yok. O zaman küçük harfle yazıyoruz. Sonra ne dedik arkadaşlar? Gezegen isimleri büyük harfle başlar dedik. İşte Mars, Neptün, Plüton, e, Dünya, Ay, onlar da buna giriyor. O zaman burada şuna dikkat ediyoruz. Dünya, Güneş ve Ay. Eğer cümlede mecaz anlamında kullanılmışsa küçük yazıyoruz. Sen gelince dünyama güneş doğdu. Ne yaptı? Mecaz anlamda değil mi? Gerçekten güneş doğmuyor dünyası. O zaman küçük. Demiş ki mesela burada bu olayla dünyam yıkıldı. Mecaz anlamda kullanılıyorsa küçük. Ama ay, güneş, dünya isimleri e, terim anlamında, yani fen bilgisi anlamında kullanılıyorsa arkadaşlar nasıl yazıyoruz? Büyük harf kullanarak yazıyoruz.
Saatlerde, saat kısaltmalarında on beş otuzda eğer burada saatten sonra dakika varsa dakikanın okunuşuna göre ek getiriyorum. Eğer saatim tam belirtiyorsa saatin okunuşuna göre on beş T diyerek getiriyorum ekimi. Burada da buna dikkat ediyoruz. Geldik diğer maddemize. Şimdi arkadaşlar etmek bizim yardımcı eylemlerimiz vardı. Neydi onlar? Etmek, eylemek, olmak, kılmak. Bunlar benim neydi? Yardımcı eylemlerimdi. Şimdi yardımcı eylemlerde bir özelliğimiz vardı. Diyordu ki etmek, eylemek, olmak, kılmak sözcüğü alan söz, e, kelimeler birleştiğinde eğer bir söz, bir ses olayı meydana geliyorsa o zaman bitişik yazılır. Şimdi biz burada hissetmeyi bitişik yazmışız ama bu nedir? Aslında his etmektir, değil mi? Diyor ki sana, bu bir kuraldır. Diyor ki sana etmek, eylemek, olmak, kılmak sözcükleri bir sözcükle birleştiğinde ses olayı meydana geliyorsa bitişik yazılır diyor. Ama hasta olmak. Şimdi ben bunu birleştirdim. Hasta olmak. Herhangi bir ses olayı meydana geldi mi? Hayır. O zaman ayrı. Mesela fark etmek almış. Birleştirerek yazalım. Fark etmek. Hayır. Fark etti diyoruz. Yine fark etti diyoruz. Herhangi bir ses olayı olmuyorsa o zaman ayrı yazılır. Tekrar ediyorum. Etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı fiilleriyle oluşan sözcükler. Etmek, eylemek, olmak, kılmak fiili birleştiğinde bir ses olayı meydana geliyorsa, türeme olur, düşme olur, herhangi bir ses olayı meydana geliyorsa o zaman bitişik yazılır. Ama birleştiğinde bir ses olayı meydana gelmiyorsa ayrı yazıyoruz. Geldik on sekizinci maddemize. Gelebildi, alıvermiş, yaza dur. Bunlar nedir? Bunlar bizim kurallı birleşik fiillerimizdir. İşte ne vardı? İvermek vardı, tezlik fiilimizdi mesela, değil mi? İşte e yazmak vardı, yaklaşma fiilimiz, e durmak, a durmak vardı, süreklilik fiilimiz. Bunlar hangi fiile gelirse gelsin arkadaşlar her zaman bitişik yazılır, tamam mı? Çünkü bunlar ayrılmaz. Zaten biz bu konuyu nerede işlemiştik? Birleşik fiillerde işlemiştik, değil mi? Gelebildi, gelebilmek, yeterlilik fiiliydi. Alıvermiş, alıvermek, tezlik, hemen, çabucak anlamı katıyordu. Yaza dur, adurmak kurallı birleşik fiile denk geldiği için her zaman bitişik yazılır. Sonra diyoruz ki arkadaşlar sayılarla yazılan bazı oyunlarımız var bizim. Sayılarla yazılan oyunlar her zaman bitişik yazılır. İşte beş taş, birdir bir derken mesela elli iki dedi eskiler. Biz şimdi pek bilmiyoruz ama onları. elli iki. Sayılarla yazılan oyunlar her zaman bitişik yazılır. Sonra bu da çok karşımıza çıkar. İmam bayıldı, tavuk göğsü, su çiçeği mesela nasıl yazılacak deriz. Şimdi arkadaşlar mantık şu. İki sözcük Birbiriyle birleştiği zaman artık gerçek anlamını yitiriyorsa, gerçek anlamından uzaklaşıyorsa o zaman bitişik yazılır. Şimdi burada imam bayıldı diyor. Gerçekten imam bayılıyor mu? Hayır. Gerçek anlamdaki niteliğini ne yapmış oluyor? Yitirmiş oluyorsa bitişik. Mesela tavuk göğsü. Burada tavuk göğsü, değil mi? Biti-, bitişik. Su çiçeği derken gerçekten su mu o? Hayır. Üzerindeki kabarcıklarından dolayı bir benzetme amacı güdülerek yapılmış. Ama artık kendi özelliğini, anlam özelliğini yitirmiş mi? Yitirmiş. Yani artık mecazlaşmışsa o zaman bitişik yazıyoruz. Ev sözcüğü gençler. Ev sözcüğü her zaman bitişik yazılır. İşte polis evi, öğretmen evi, aş evi, değil mi? Huzur evi. Ev sözcüğü geldiği sözcükte her zaman bitişik yazılır. Şimdi geldim buraya. Alt, üst, üzere sözcükleri. Ayak altı, göz altı, suç altı diyor ki alt, üst ve üzeri sözcüklerde diyor. Eğer somut anlam özelliğini kaybetmişse, yani soyut anlamdaysa, tamam mı? Ne demekti soyut anlam? Beş duyu organımızdan herhangi bile varlığını ispatlayamadığımız. Şimdi burada suçüstü gösterebilir miyiz, duyabilir miyiz, işitebilir miyiz? Asla. Ne olmuş? Bu artık bu suç, bu suç soyut anlam kazanmışsa o zaman alt ve üst sözcükleri bitişik yazılır. Ama somut anlamında kullanılıyor ki deri altı gösterebiliriz değil mi? Somut anlamsa o zaman ayrı yazılıyor gençler. Şimdi bunun dışında bir de yazımı en çok karıştırılan birkaç sözcüğümüz var. Aslında çok ama bunlar en çok karıştırılanlar. Biraz, birçok, birkaç, bir şey. Şey geldiği her sözcükle ayrı yazılır arkadaşlar. Bir şey, her şey, çok şey, şeyi her zaman ayırırız. Pek çok, pek az, hiçbir. Mesela hiçbir şey yazarken hiçbir bitişik şey ayrı. Hiç kimse, her biri, herhangi bir şey, bak herhangi bitişik bir yine şeyden ayrı. Gitgide ard arda yan yana. Şimdi bunlar nedir? İkilemedir değil mi arkadaşlar? İkilemeler, ikilemeler her zaman ayrı yazılır. Mesela ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Nasıl yazarız? Ağır ağır. Yavaş yavaş yanıma yaklaştı derken nasıl yazacağım? Yavaş yavaş ayrı. İkilemeler her zaman ayrı yazılır. Ama masmavi, sapsarı, kıpkırmızı, karma karışık bunlar nedir? Pekiştirme sözcüklerdir. Pekiştirmeler de her zaman biti, bitişik yazılır arkadaşlar.